Neyse arkadaşlar diye Turkish Airlines uçağını uçuracağım. Şu garajdan çıkalım da. Şimdi çıkamıyoruz. Çıktık. Vallahi çıktık ya. Şimdi jetimiz de arkada duruyor ve Turkish Airlines uçağımız karşınızda sevgili ümitlerim. Ümitlerim. Ne diyorum oğlum ben şimdi. Şimdi uçuracağım da bu uçak nasıl kalkacak arkadaşlar? Ben de ilk defa uçuracağım. Az önce video çekiyordum. Da az önce dedim bu uçağı uçuruyordum. Uçurmadım. Uçuramadım. Neden? Gitti şuraya çarptık ya. Merdivenlere çarptık. Patladı uçak. Şimdi ben bunu biraz geriden geriye çekeceğim. Çünkü bunu kalkış için hazırlanmalı değil mi? Evet, şimdi elli altı binimiz var oğlum. elli kaç oluyor? elli, beş yüz altmış sekiz bin lira. Yok lan. elli altı bin sekiz yüz yetmiş bir lira. Ne diyorum, hadi boşver. Kalkış için hazırız. Oğlum bunun pedalları şey, ay pedalları, kanatları büyük. Ve kalktık. <laughs> Ya uçak hızlı gitmiyor. Şimdi ben uçağa şey dur. Uy, uy, yana da dönmüyor arkadaşlar. Nasıl olacak ya? Nasıl olacak arkadaşlar? <laughs> Şu an çok mutluyum ya. Şimdi ilk defa böyle büyük bir uçak uçuruyorum. Allah. Şimdi ben bunu şöyle heh, sabitleyeyim. Çünkü biraz inişe geçeceğiz. Birazdan inişe geçeceğiz. Ee, ne düşünüyorsunuz? Ya ben e, ne düşünüyorum biliyor musunuz? Şimdi neyse. Ee, şey nerede? Heh, orada gördüm. İniş izni verilmiştir. Turkish Airlines uçağımız iniyor. İnmekte bulunmaktadır. Herkese hayırlı yolculuklar dilerim. Ben inşallah denize uçmam. Hı, çok güzel. Aa, neye çarptım lan öyle? Ay, kanatlarım bir yere çarpıyor. Gerçi kanatlarım bir yere çarpıyor ya. İnin, inemiyor muyuz ya? Arkadaşlar ben en iyisi uçayım. Çünkü bu olmayacak böyle. En iyisi uçayım arkadaşlar. Uçayım ona lan öyle karşıdaki. Ya ben nasıl döneceğim arkadaşlar yani Turkish Airlines. Bu arada uzun zamandır bir G T A San Andreas gelmiyordu. Çok mod yükledim arkadaşlar. Bir an hepsini bir çekeceğim. Hepsini size izleteceğim ve beğeneceksiniz umarım. Ve ben buradan nasıl uçuracağım o sıkıntı şu an bayağı. Baksanıza şu an araba yani, ay, uçak yani kalkışta bile değil, düşünün. Bak döndürüyorum, yavaşça dönüyor arkadaşlar yani. Bu arada pis yediliği bilen var mı? Ne alaka bunu sordum ki ya.
Arkadaşlar o benim totemim. Yavaş lan. Oğlum önümde ağaç var ağaç. Ben nasıl gideceğim oğlum? Önümde ağaç var arkadaşlar ya. Abi şurayı bir denize geçelim ya. Şu dağları bir geçelim ya. Şehre geldiğimizde de ağaç mağaç kalmıyor. Hı, tamam. Tamam tamam da. Şimdi ben nasıl görüyorum önümü? Turkish Airlines Amerika'da. Samsun'a gidiyoruz. Samsun'a. Samsun'a gidelim mi? Arkadaşlar ben şu an iniş için hazırlanacağım. Ay, ananın ya arkadaşlar ya, of ya of ya. Neyse arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğenme tuşuna basın arkadaşlar. Kaç ve kanalımıza abone olmayı. Bay bay.